Beter, oh my god.
Ben, o beni aşıyor. O beni aşıyor.
Ay, o seni aşıyor.
Yani o konuda e, Bülent Hanım'la olsun,
Ha.
İşini dönecek.
sizle olsun hiçbir şekilde bir şey yok. Benim buradaki e, Safiye'yi merak etmem. Safiye olan sevgimden dolayı ben geldim.
Ah benim bir tane.
O anda. Ama şunu samimiyetle söyleyeyim.
Yani bizi merak etmedin.
Önüme gelen seni sordu.
Hmm.
Banu Hanım nasıl dediler. Senin hakikaten Türkiye'de iyi bir kitlen var. Yani dönemsel olarak da bir kitlen var senin.
Canımsınız.
Mesela ne?
Yani mesela e, ilk film hangi yıldı senin?
Benim ilk filmim on altı yaşında taksi şoförü Kadir İnanır'la.
Kaç yılıydı?
bin dokuz yüz yetmiş altı yılında. Ben bir Nisan bin dokuz yüz altmış bir doğumluyum.
yetmiş altı.
Ayrıca gençliğimin de zirvesindeyim.
Şimdi ilk yetmiş altıdaydı filmi. on altı yaşındaydı.
Tabii.
Ama ben daha on beş buçuk yaşındaydım. Şerif Gören yönetmenliğinde daha büyümemiştim. Bunu ta genç kızlığımdan beri söylüyorum. İlk filmim bir, bir Nisan bin dokuz yüz, e, şey, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Şerif Gören yönetmenliğinde on beş buçuk yaşında, on altı yaşım sürüyordum.
Kaç film çevirdi Banu Hanım? Kaç film çevirdi?
kırk iki film çektim. Ben seksen ikide girdim, Hülya Avşar seksen üçte girdi. Yani biz o jenerasyon.
Ben seni seksen üçte gördüm.
Nerede?
Evet, ya olabilir.
seksen üçte gördüm. İstanbul'daydım Faik. Havalanında e, bir indi ha böyle.
O zaman pırpırlı uçaklar mı vardı?
Hay ne pırpırı be, sen de bizi herhalde milattan önceye falan kattın herhalde.
Hayır yani o zaman Türk Havalanı'nda gördüm deyince.
Havaalanında gördüm İstanbul'da, bu böyle saçlarını şöyle bir attırıyordu. Böyle bir attırdı falan. Bir indi arabadan aşağıya, işte o zaman rahmetli vardı yanında.
Ya o konular karıştırmayalım yani.
Ondan sonra havaalanında görmüştüm.
Ama o güzelliğini hiç unutamadım dedin.
E, evet çok güzeldi böyle.
Hatırladınız mı siz Safiye'nin dediğini? Havalandı.
Ama, ama
Ee, ay bana geçen gün dedi Banu'cum gördüm dedi.
Eğer
hakikaten çok
Hayatım boyunca
siz
güzeldin. Aa güzeldin
unutamam o tabloyu dedi.
siz eğer o günü hatırlarsanız benden namertim.
tabii güzel.
Hay o ta ay
Bir giymediğiniz
Aa da, tabii
o çok iyi.
yemeği
hayır, hayır,
Hiç gözümün
hatırlamıyorsunuz.
hatırlıyorum.
önünden gitme dedi. Hayatım boyunca o tabloyu, o tabloyu hiç unutamıyorum dedi.
Yo hakikaten güzeldi. Saçları maşallah. Güzeldi yani, çok güzeldi o zaman, çok güzeldi ama e, tabii cami yıkılsa da minaresi yerindedir derler ya.
Ya onlar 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 yetmişlikler için söyleniyor.
Tabii.
Bizim için ellilikler değil
Şey,
Tabii.
bebeğim.
Tabii.
acıktınız mı?
Ay hem de nasıl ya?
Bir aşağı telefonla bir sor, mutfak açık mı ne yiyebiliriz diye.
Ne? Ay ben seni yerim.
Sevinir.
Ay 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 çok sevinirim.
Ah ah Faik abicim sen bilmiyorsun ne.
Oy, oy, oy ben seni yerim. Oy ben seni yerim.
Nereye gitsek her şey yemek istedi yani.
Oy. Yemek dedin ya. Çünkü mide, midelerimiz bayram etmesi lazım.
Bak.
Aşkım benim.
Ben size söyle aşağıda bir yemek yiyelim.
Ay ne yapacağım? Ne?
Hayır söyle bu ne varmış bir yiyelim.
Hayatım ben nasıl anlatayım, ben bir şey dil bilmem diş bilmem.
Bak bak aç bir sor bakayım resepsiyonda bir şey var mı?
Aman Bülent Hanım aynı aç der, Banu diyor bana, sen aç diyor. Allah Allah dur.
Aç. Sıkışırsan bana ver.
Ya dur bir dakika, ne diyecektim, ne isteyeceğim ben ya?
Hayır Safiye Hanım, hayır, olamaz. Yine mi İngilizce konuşacaksınız? Lütfen sakin olun ve elinizdeki telefonu yavaşça yere bırakıp oradan uzaklaşın.
Hep de bu telefona böyle alır bu telefonu.
How are you?
Bilir bilmez siparişler verir.
How are you? How are you?
Safiye çok güzel İngilizce konuşur.
O da o da number yes.
Bayılırım ona ya.
<laughs>
Evet.
O da number yes.
Ay bir gülme dur. Ay, alo? How are you?
<laughs>
Uh, number. Ay, ne isteyecektik be?
Haydi yeter. Ha var ya,
Ha?
Ne isteyecektim ben ya?
niye diyorsun adama?
Karışık tost.
Haydi.
Ne isteyeceksin? Yemek ne var diye bir soru da.
Karı.
Allah Allah.
Ay neydi? Hmm. E, ne diyorsun anlamadım. Klozet diyor ya.
Ne?
Klozet diyor. Klozet.
<laughs> Close diyordur, close, kapatıyorum diyordur.
Ne demek ya? Adana. Aa,
Ver bir dakika, ver bakayım.
Ne klozeti?
klozet diyor ya.
Ya ver bir dakika, ne diyormuş ya?
Aman Allah. Ay close diyordur.
Ayo.
Terbiyesizce mi konuşuyor?
Aa, yok ya.
Hayır hayır Faik abicim, close diyordur.
Ne diyor anam? Ne? Bir şey dedi bana. Kloz, klozet diyor ya.
Klozet demez, hayır.
Bir şey dedi. Kloz.
Close demiştir.
Roz mu dedi? Bir dakika.
Sir,
<laughs>
is the number room
Ay bunlar beni öldürecek.
yemek, e, fast food, klozet değil, close, close kapalı diyor, closet, close diyor.
Dinner.
Ne demek?
Close, close diyor, close,
Evet, close demiştir.
Cross mu? Cross ben ne bileyim klozet anladım ya.
close, kapalı. Is the mutfağı ne diyordu bana?
Kitchen.
Ya öyle bir şey yok bana, uydurup da biz de burada iyice rezil etme Allah canını alsın.
Allah Allah.
Sir, e, Allah'ım ya Resulallah. Sir, e, ne deniyor mutfağı biz?
Monsieur de.
Ne?
Dur aman ne bileyim ben.
<laughs> Fransızca konuş, monsieur de.
Ya mutfağı söyle de mösyösünü ben korum arkasının önüne. Sen ne diyeceksin?
Neydi ya? Mutfağın adı bir şeydi Faik. Dur ben telefonuma bakayım da.
Ha, neydi ya?
Breakfast? Yok bakma bakma sen diye.
Dur çevireyim. Türkçe'ye çevireyim ben onu.
Breakfast kahvaltı ne? Kahvaltı mı söylüyorsun?
Şey, bre, e, breakfast yan taraf.
Telefonumu ç-
Kitchen.
Breakfast'ın yan tarafı.
Ya bir dakika telefonu alalım da çevirelim. Ben öyle buluyorum.
Safiye sen normal yazamıyorsun ki breakfast şey nasıl yazacağım mutfağı.
Ah, ay Türkçesi ne demektir? Ekmeğin İngilizcesi ne demektir diyorum.
Bread.
Mut, e, drink.
Nedir İngiliz?
Ne içeceksin diyor sonra drink.
Allah Allah.
What?
What is this drink diyor.
What is this drink?
<laughs> Şey dese de I love you de.
Ya Banu Hanım benim derdime bak, saati iki de otelde uğraştım şeye bak, I love you aşağı I love you.
Sen... Ay kız I love you. Ne desin ya? Elin adamını mı sevsin? İkide bir I love you, I love you.
<laughs>
Ya
Seni
Ay sen karına
kardeş.
seviyorum, seni seviyorum mu dedi.
diyecek, sana diyecek I love you diyecek.
Ya Banu Hanım buradaki
Bana de bana.
Sen kapat bebeğim oraya dön I love you de.
herife ne diyecek? E sen söyle o zaman adama.
Kapamış bile. Alo? A, a, hay.
Ya bakayım bir.
Kapamış.
Sir.
Kapamış bile.
Alo.
Sen yanındakine
Sir.
Ay, ay bir türlü konuşamadık.
I love you de, kapat o telefonu.
Sir. Ya Allah canını ara.
Ya bir kalk gidelim hadi be, hadi.
Şunu götür koyayım.
Allah aşkına ya.
Banu Hanım.
Hı.
Yok Fransa gördüm, yok Amerika gördüm diyorsun.
Ya boş ver gördüklerimi sen benim.
Ay Allah.
Hayır şurada iki kelime bir araya getirip söyleyip bir çözüm bulamadık yani.
Bilmiyorum ki ben, Safiye diyor ya, ben ben çözerim diyor ya, çözsün.
E Safiye zaten bilmiyor.
Hayatım ben bilmiyorum diyorum, biliyorum demiyorum. Bilen sensin. Hadi bilen, ya gidelim aşağıda bir şeyler bir şey yapalım ya dışarı gidelim.
Yavrum otelin mutfağı kapalı kapalı.
Aşağı nasıl gideriz?
Close diyor, close.
Kapalı.
Ay.
Close diyor.
Close'a nasıl gideceksin?
Ne bileyim ben.
Ne?
Ne?
Close.
Klos.
Close diyor. Close'a nasıl?
Ne de, klos ne demek?
Hırsızlık mı yapacağız burada? Ben burada yokum yani gelir misin diyor.
Ha ben de adam diyor ki bu klozet diyor anlıyorum. Ne
Ne
Ya
diyor bu adam
klozeti
close diyor,
klozet?
Safiye?
kapalıyım diyor. Close.
Ha.
Şimdi bak ben size bir şey söyleyeyim. Üçümüz gidelim mutfağa girelim.
Söyle bakayım. Evet. Evet.
Ben size güzel bir orada bulduklarında bir yemek yapayım.
Ay Faik hakikaten çok ayıp.
Ama yakalanırsak Bak size söyleyeyim, yakalarsak ikisini de suç atar kaçarım.
Hmm.
Siz, sizin fiziksel
Ay.
Ateşe atacaksın yani bizi.
e, peşimde yemeyecek misin?
Oh my God.
Şu anda düğün evine gidersin, kız istemeye gidersin ya.
Hı.
Evet, şuranı ört ört karnı otur şuraya.
Benim her yerim açık. Dur.
Evet, doğru düz otur.
Düğün evinde kız istemeye gider oturursun ya.
Ee, evet.
Kızın kaynanası, şey anası böyle oturuyor.
Hı.
Çantanın önünde kaybolmuyor diye biliyor musun?
Evet, evet.
Banu Hanım böyle havalı yeni de şey.
Ben?
Sen de kızın halasın. <laughs> Parası çok olup da evde kalan halalar olur ya, aynı onlara benziyor.
Ay. <laughs> Evde kal.
<laughs> Bu kızın, bunda tek kızı var. Tek kızının şey, Banu Hanım ben bu Vietnam kırk beş derece her şey sarılmanda ben terledim Allah canım.
Ben sarılmıyorum bebeğim. Bu benim şıklığım bebeğim.
Hadi gidelim, hadi gidelim de.
Vallahi hadi gel kalk.
Nereye gidiyoruz?
Hadi bakalım.
Kalk kalk kalk. kalk.
Hadi hadi.
Nereye gidiyoruz?
Pazara gidip bir dolaşıp da gelelim.
Hadi bakalım
<laughs> Hadi gidelim, dur.
Nereye gidiyoruz diyorlar.
dolaşıp gelelim.
Safiye Soyman, Faik Öztürk ve